Bir çift göz çok şey anlatır. Sevgiyi anlatır mesela. Gün gelip sevdiklerine sarılamayacağını bilsen de mesleğine aşkla sarılmayı. Fedakarlığı anlatır. Uykusundan, yemeğinden, evinden vazgeçip göreve koşanları. Umudu anlatır. Konuşamadığın, nefes bile alamadığında gördüğün o bir çift göz sana güç olur. Ve inancı anlatır. Bir çift gözün izinde canını hiçe sayıp vatanı savunanları. İyi ki dersin. İyi ki varlar. Çünkü onlar varsa yaşam var.